Hakiki dirilişe giden yol, diriliş kelimesi genelde yaygın olarak hakiki manada öldükten sonra dirilmeye denir. Fakat orada dosdoğru böyle ayakların üzerine dirilme meselesi burada din adına dirilmeye bağlıdır. Burada insan dini düşünce adına bir ba'sü ba'de'l-mevte mazhar değilse, öyle bir diriliş yaşamıyorsa şayet, işin doğrusu öbür taraftaki dirilişine diriliş denmez. Ona sadece yaptığı mesavinin cezasını görmek üzere bir yönüyle boynuna zincir vurulmuş bir mahkum demektir. Hafizanallah. İdama mahkum edilmiş bir varlık demektir. Onun için diriliş bir yönüyle yani burada başlıyor. Burada dirilenler gerçek manada diriliş diyebileceğimiz şeyi burada da hakikatiyle yaşayacaklar. Allah burada öyle dirilsin, öyle bir ba'sü ba'de'l-mevte mazhar kılsın. Öbür tarafta da hakikaten bu bir dirilişmiş dedirtecek şekilde bizi o neşve ile öbür hayata uyarsın. Giden yolun hemen her meselede kalıptan sıyrılıp ruha yönelerek demek. Bu bana ait bir şey değil yani. Bu şimdiye kadar bir hayli mübarek insan söylemiş. En son da Hazreti Pir-i Muğan Şemitaban diyor, evet, sözün yarısından başlayarak diyeceğim. Madem hakikat budur, cismaniyetten çık, hayvaniyeti bırak, kalp ve ruhun dereceyi hayatına yüksel diyor. Demek insan cismaniyete takıldı, yeme, içme, yatma. Hayvani duygularla oturup kalkma. Adeta dünyada ölümsüz gibi yaşama. Gözü hep dünya adına dahasında, dahasında, dahasında. Ve el alem böyle yaşıyor. Biz niye mahrum yaşayalım? Alemin bir villası varsa bizim olması çok ayıp mı? Belki bir iki tane densiz laf edecek bu mevzuda. Fakat iki gün sonra unutacaklar onu. Villada bizim yanımıza kar kalacak. Evet, dünya perestlik bu.
Efendim, hayvaniyetten çık diyor, cismaniyeti bırak. Kalp ve ruhun, evvela kalp, latife-i Rabbaniye. Bu Cenab-ı Hakk'ın esmasına ve ufku itibariyle de sıfat-ı sübhaniyesine bakıyor. Münteha itibariyle ona bakan insanın sırrı ve hafisi ahfası da bilemeyeceğimiz şekilde zat-ı vahde veya şuunatı, itibaratı Rabbaniye'ye bakıyor. Onların yeri burası değil. Bunları geçiyorum ben. Hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun derece hayatına yüksel. O zaman insanca hayatın ne demek olduğunu duyacaksın. O zaman Allah'la arandaki muahedeyi de duyacaksın. O misak aksi nedir onu da duyacaksın. Kalu belanın sırrını vicdanında tın tın duyacaksın. Başkaları diyecek ben böyle bir ahdü misaktan haberim yok. Sen vicdanda duydun o şeyle diyeceksin ki sen yalan söylüyorsun. Vallahi, billahi, tallahi ben her an tın tın mızrap yemiş bir şey gibi, tel gibi ben onu hep vicdanımda duyuyorum. O bana demişti elestü bi rabbikum. Biz de demiştik ki veya elestü bi rabbike. Ben de demiştim bela ente rabbi demiştim. Vicdanında duyacaksın. Mahiyetin itibariyle duyacaksın. Hazreti Pir ifadesiyle diyelim ki vicdan yalan söylemez. Ona kulak verdiğin meseleyi onun engin projektörüyle ele aldığın zaman en uzaklar sana yakın olacaktır. Onu görecek ve duyacaksın. Öyle bir latife-i Rabbaniye ufku ve onun üstünde hep sofilerde öyle görmüşler, ruh ufku var, nefhayı ilahi. Bir yönüyle doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatına teveccüh ediyor. Neden? Hazreti Adem'e ve nefektu fihi min ruhi diyor. Hazreti Adem'e kendi ruhunu nefhetmişse bütün insanlardaki ruh da nefhi ilahidir. Hadisi şerif ifade edir. Embriyolojik süreç içinde belli bir fasla geldikten sonra hayvani ruhun canlılığın yanı başında ilahi nefhi olarak insani ruh üfleniyor ona. Sen bu defa insan olarak kendini duyuyorsun dünyaya geldiğin andan itibaren. Çok farklı, daha mürekkep düşünüyorsun, daha engin bakıyorsun, hadiseleri daha mahruti şekilde, bütüncül şekilde ele alıyorsun. Sebep sonuç arasında bir yönüyle tığını oynatmak suretiyle çok farklı gergefler örgülüyorsun. Efendim bu da bir yönüyle belki bir ruh ufku. İnsan bir yönüyle bunları vicdanında derinlemesine duymadan Güzergahın gerekli esasları, yani yolun gerekli erkanı, adabı bunlar. Adab ötesi feraizi, vücubu olarak kabul edilmedikten sonra bir yönüyle dünyada diriliş söz konusu değildir. Hazreti Pir böylelerine, ey mezarı müteharrik bedbahtlar, gelen neslin önünde durmayın, çekilin, mezar sizi bekliyor. Ta kainat üzerinde hakaiki Kur'aniyeyi temevvüç saz edecek olan nesli cedid gelsin diyor. Demek ki hali hazırdaki müteharrik cesetler esasen o dirilişi temsil edecek mahiyette değiller. Bir yönüyle işte ümit var olunuz, şu istikbal inkılabatı içinde en yüksek ve gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Bu bütün sadalar kesilecek, onları boğacak demek değildir. En yüksek ve gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Allah Allah! Ütopyalarda arıyormuşuz biz. Meğer bu neymiş, bu ses neymiş? İnsanlar gerçekten ruhlarının ve vicdanlarının aradığı sesi, soluğu bulacaklar onda.